Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mete. Bugün yine Yusuf var yanımda.
Geçen gün kanal çekmiştik hatırladığınız gibi.
Orayı izlemeyenler varsa izlesin arkadaşlar.
Arkadaşlar orası da güzel.
Evet.
Rayman videoları da güzel.
Şimdi e, bu, bu bölümü oynayacağız.
Güzel.
Yılan gibi robot bizi kovalayacak.
Kendimi tanıtayım mı? Kendim Hüseyin'den küçüğüm arkadaşlar ve Hüseyin yedi yaşına gelmek üzere. Doğum gününe çok az kaldı ve onun doğum gününe herkes gelsin.
Beş gün kaldı arkadaşlar.
beş gün kaldı ve e, abone olmayı unutmayın.
Hadi o zaman videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar şimdi bölümümüze başlıyoruz.
Ben zıpladım bile kendisini.
Arkadaşlar.
İbo.
Ön yumruk veriyor arkadaşlar. Sen ona, ben seni çok hızlı. Gel.
Şiştim ben. Baloncuk oldum.
Balon yıkadı arkadaşlar. Vurduk. Topan gibi, yumurta gibi arkadaşlar.
En sevdiğimiz yerler geliyor arkadaşlar.
Evet. Bakalım bu tuşa basınca ne olacak?
Ben Allah.
Şurada kalmayı denesene.
Nerede?
Olmuyor. Mermimiz bitmiyor.
Bildiğimiz silah oyunları gibi değil. Değil mi Hüseyin? Uncharted'da bitiyor.
Hadi koş koş.
Şiştim ben.
Atla. Bak vuracağım bak. O onun ıı, şey ortadaki dilini vuracağız arkadaşlar. Mücevher gibi dili var arkadaşlar. Oradan atıyor. Hadi şuraya atla. Vur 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 vur. Heh, kırıldı.
Birincisi kırıldı arkadaşlar.
Anam öldüm.
Yok.
Ne oluyorsun? Tamam artık ölmeyeceğiz arkadaşlar.
Rayman ben hani pasta bölümünde ölmüştüm de ölürken bile.
Bana vursaydım ya.
Allah. Arkadaşlar Allah korktum ben.
X'e basacaksın sen.
Ama ben korktum az.
Bana yap, bana yapacak arkadaşlar. Ben birinci kol olduğum için bana yapıyor. Birinci kol gerekiyor. Benimki gördüğünüz gibi birinci kol. Vur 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 vur.
Ben
Anam. Şöyle arkadaşlar. Yukarıdan gel.
ben onları
Vur.
<laughs> Vur vur vur. Vur şunu vur vur. Heh, kırıldı. Arkadaşlar eski ya.
Vur vur. Ben bunu
Buraların kırılması çok güzel değil mi?
çok çok eğlenceli arkadaşlar buralar.
Evet, buralar çok eğlenceli. Silahın şarjörü var değil mi?
Hı hı. Silahlı
Yüzüyoruz bastı arkadaşlar.
bir arkadaşlar geçemedik.
Evet.
Burası az zor.
Yok be. Sen öldüğün için sen benim telefonumu kaybediyorsun. Hep ölüp durma ya.
Tamam.
Senin yüzünden ölüyorum.
Allah Allah.
Vur. Ölüyor.
Arkadaşlar bu robot yılan gerçekten. Senin videonu beğenmeyen kişiler var.
<laughs> Kareyi gösteriyor. Fırlayıp gitti arkadaş.
Ya.
Uzaya kadar.
Hadi sen domuz ol. Hadi. Hadi domuz ol. Hadi. Çok güzel buralar.
Bak Ay'a gitti ve şarkı çalıyor arkadaşlar.
Burası bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bitiyor. Biz bugün
Keşke şurada X olsaydı. Burası. Arkadaşlar bunları kırıyoruz.
arkadaşlar biz çam
Buradan altın arıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bugün Çambala'ya gittik. Değil mi?
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Bakın arkadaşlar.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.